Ama bir bahane olması lazım. Ne olma falan. Ben gene aynı kitabı istedim. Kız girdi. Gene aynı kitap çıktı. Aynı şey, tıpkı basım.
Tıpkı basın.
Falan ben işte kıza ya bu mümkün değil falan filan derken İlber köşede yaşlı bir kadın oturuyordu.
Hmm.
Kalktı yerinden. Geldi. Ağır bir Rus aksanıyla.
He.
Siz dedi ne arıyorsunuz? Anlattım kadına. Kadın abi evet kadını kızı itti kenara.
What are you looking for? <laughs>
Girdi. Baktı. O kitap bizde var dedi. Yalnız dedi depoda. kırk sekiz saat içinde getiririz dedi. Dedim hanımefendi akşam dedim saat yedide benim uçağım kalkıyor.
Ha.
O zaman dedi mümkün değil. Ha, peki dedim. Kıza dedim ki bu senin dedim şeyin bilgisayarın.
İş yok.
E, hayır internete bağlı mı dedim. Bağlı dedi. Ha dedim bir dakika çekil kenara dedim. Aldım yazdım. bookfinder nokta com yazdım.
Hı.
Şak diye kitap çıktı mı abi?
Hı.
İmzalı hem Sir Richard Burton'dan.
Aldın.
Çıkardım kredi kartını. Aldım beş bin dolar kitap.
Bak ne güzel.
Aldım kitabı. Şi, abi bak şimdi kız kızdırıyor da.
Kitap geldi bize.
Şimdi dedi siz o kitabı satın mı aldınız?
Evet.
Evet dedi. Neden dedi? Sizin beceriksizliğinizden dedi.
<laughs>
Ben dedim bir hafta evvel dedi bu hanımefendiye soraydım dedim. Bu kitap önümde olacaktı.
Olmuştur.
Geriye de beş gün kalacaktı.
Beş bin dolar da cebimde kalacak.
İşte bizde bu, bizde bu şeyler var.
Ha beş bin kağıt dolar da benim.
Güzel ve beceriksizler.
Evet. Bacak güzel olunca beceri az olabiliyor bazen.
A, a, fakat Fatih bak bu yaygın.
Olabilir. Onu biz ilgilendirmiyor, bildirmiyor. Onu bilmiyoruz.
Bu yaygın.
Ama kabahat sende. Sen güzel bacaklarını istiyorsun kardeşim.
Hayır kardeşim bak ben Paris'te senin de bildiğin Museum National d'Histoire Naturelle'in kütüphanesinde bir öğlenleyin çalışıyorum.
Biz bilmiyoruz.
Steno'nun Myologia Specimen kitabına ihtiyaç oldu. bin altı yüz altmış yedi. Gittim kontuara, simsiyah bir çocuk.
Bunu anlattım daha önce.
Ha, ya düşün orada da aynı şey oldu ya. Orada da aynı şey oldu ve orada da yaşlı bir kütüphaneci kadın geldi çocuğa dedi ki sen dedi boşuna arıyorsun burada. Çünkü dedi bu ancien fondadır. Abi çocuğun yok dediği kitap.
Böyle yani şeyler bu, bu, bu şeyler var ya, Google nesilleri.
Ha.
Bu yeni bir olay çünkü.
Evet.
Harvard'ın uzakta deposu olması yeni bir olay. Yani bu Google'la yetişen nesiller çıktıkça tabii şey tekrar
Tabii.
Gidiyor abi, gidiyor, gidiyor.
edecek.
Aynen gidiyor.
Ve
Güzel kızlar gelecek yani, öbürleri ölecek.
Ama belki de artık hayat böyle bir şey. Bilmiyoruz ki.
Hayat öyle bir şey olursa tıkanır, iş biter.
fakat Fatih bak öyle değil. Aynı şekilde, aynı fikirdeyim.
Onu söyleyeyim.
Çünkü artık kütüphaneleri sokağa atmaya başladı.
Evet.
Her şey internet.
Atıyor, yer yok diyor, atıyor.
Evet.
Mesela bizde ben hatırlıyorum.
Histoire des Institutions, yani püften çıkma çok meşhur el kitabı. Hukuk ve İdare Tarihi Fransa'nın. A çıkmış, niye dedik? Bunu kimse istemiyor dedik. Kardeşim istemez, yarın ister dedi.
İster.
Evet abi.
Bunun üzerine hukuk kitaplığı kurduk. Yani çünkü artık kütüphaneci dediğiniz kimse kitap okuyan, bilen ve onun hastası entelektüel olmaktan çıkıyor. Bir sürü milletler okumayı sevmez. Mesela Amerikalılar, Ruslar gibi değil öyle.
Değil. Hiç tövbe ya.
Boyuna okumayı sevmez ama bir tip insanlar var ki o belki karşı ülkelerden gelmiştir, Avrupa'dan bir şey.
Tövbe ya.
Kitap hastasıdır, leksikograftır falan. Bunlar istihdam ediliyor. Bu Türkiye'de böyleleri var. Ben bunların kütüphanede çok azını çalıştığını biliyorum. Mesela bir Hidayet Bey vardı, yaşıyorsa Allah ömür versin. İrsika onu istihdam etmişti bir ara. Bilmediği yoktu. Yani bu bir merak meselesidir.
Sen Sıvat Suçek'i tanırsın.
Tanırım, o öyledir.
Princeton'ın Princeton'ın kütüphanecisi abi.
E, o kütüphaneci o.
Büyük Osmanlı deniz savaşları tarihçisi.
Kütüphaneci. Küçük.